Geri döndüm, artık çok daha güçlüyüm ve yanımda bir dostum var. Hain aramızda ha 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 ha. Haini bulmak için tek bir yolunuz var. O ihanetlerinden birinde hata yapacak. O hatayı yakalayın, ipucunu bulun da göreyim. O hata, benim size verdiğim işaret olacak.
Ceöz T V setinden herkese merhabalar, ben Köy Masalı dizisi ikinci sezon Kötülükler Kralı Zogar doğaüstü karakterini seslendiriyorum. Heyecan dorukta altı bölümden oluşacak olan yeni sezon çekimlerimiz başladı. Bu yıl Haziran-Ağustos ayı üç ay sürecek olan çekim yapım faaliyetlerimize başladık. Ayrıca tüm zorluklara rağmen Köyvivor yarışma programı birinci sezon beş bölümden oluşacak şekilde toplam on bir bölüm ve stok bölümleri çekeceğiz. Yapım çekim faaliyetlerimiz bitince ve yeni sezon galamız gerçekleşince düzenli olarak her hafta yeni bölüm ve fragman ile yayınlarımıza başlayacağız. Bu zorlu süreçte Ceöz T V ailesi olarak bizi yalnız bırakmayacağınıza güvenerek çok teşekkür ederiz.